Peki mesela şimdi Kur'an-ı Kerim mucizelerinden bahsettik. Hiç tükenmeyen bir mucize. E, hem o kitabı da bir daha göstermek isterim hem de bazı başlıklara soracağım. İlk olarak deizmi konuşurken bu bahsi de kapatmadan önce kozmoloji hakkında anlattıkları var Kur'an-ı Kerim'in. Deizme e, cevap niteliğinde ya da e, delillendirme manasında neler söyleriz kozmoloji anlatımlarıyla birlikte Kur'an-ı Kerim ayetlerinin?
Kur'an'ın ortaya çizdiği kozmolojiden bahsederken ben üç tane temel noktaya başlangıçta dikkat çekiyorum. Bunlardan bir tanesi Kuran başlangıçlı bir evren öngörüyor.
Hı hı.
İkincisi sonlu bir evren olduğunu öngörüyor. Yani Kuran Mürselat suresinde işte yıldızların sonunun geleceğini söylüyor. Tekvir suresinin başında güneşimizin sonunun geleceği söylüyor. Birçok ayette yayılmış şekilde dünyanın sonuyla ilgili manzaralar çiziliyor. Ahirette göklerin yeni göklerle, yerin yeni yerle, yani evrenin yeni bir evrenle, dünyanın üzerinde bulunduğumuz zeminin yeni bir zeminle değiştirileceği söyleniyor. Bu demek ki bütün bir evreni içeren bir son senaryosu var Kur'an'da. Başlangıçla beraber son senaryosu var. Aynı zamanda Kur'an'ın yine önemli bir iddiası evrenle ilgili tasarlanmış bir evren oldu. Yani gördüğümüz yıldızlardan e, güneşimize, aya, dünyaya kadar, dünyadaki canlılara kadar bütün bunların hepsi bilinçli bir yaratılışın ürünleri değil mi? Bu evrenle ilgili, evren içindekilerle ilgili Kur'an'ın dev iddiası. Sonra soruyu şu şekilde sorabiliriz. Kur'an'ın söylediği bu iddiayı destekleyecek Peygamberimizin döneminde bir şey var mıydı? Evet. Yani evrende ve canlılarda tasarım olduğuna bir sezgisel olarak o dönemde de birçok kimse savunmuştur. Nedir? İnsanın böyle bir yaratılışına, canlılara baktığında, yıldızlardaki güzelliğe baktığında o dönemde birçok kimse bu bilinçli bir tasarımı savunmuştur. Ama başlangıçla ilgili baktığınızda ciddi hiçbir delil göremiyorsunuz. Akıl, yani ak, felsefist oldukça soyut akıl yürütmeler mümkün. Ama halkın geniş bir kesimin onları takip etmesinin de pek kolay olduğunu sanmıyorum. Evrenin sonuyla ilgili de pek bir şey söylemek mümkün değil. Belki felsefi bazı argümanlar kullanılabilir ama ne başlangıçla ne sonla ilgili bilimin kendisinden çıkan bir argüman e, ileri sunmak e, mümkün değil. Sonra soruyu şu şekilde soralım. Yani yedinci yüzyıl Kur'an'ın indiği dönem. Bunları günümüzde peki bilimsel açıdan temellendirebilir miyiz? Evet. Son bir kaç yüzyılda tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar rahatlıkla hem evrenin başlangıcını hem sonu olduğunu hem de tasarımlanmış olduğunu gösterecek elimizde veriler var. Başlangıçla ilgili başlayalım. on dokuzuncu yüzyılın sonunda ortaya konan entropi yasası, mühendis olduğun için de sen de bilirsin, termodinamik yasaları görmüşsündür. İşte o termodinamik, tabii yani termodinamik yasaları mühendisler daha çok tabii ki teknoloji üretiminde kullanmakla alakalı öğrenirler ama
Bozulmaya doğru giden.
Felsefi açıdan da ortaya koydukları önemli bir sonuç var. O da nedir? Bu evrenin bir gün kaçınılmaz olarak bir sona gittiği yönü.
Hatta böyle evrim meselesinde de peki entropi yasası nasıl açıklanıyor diye tartışmalar vardı. Konuşmuştuk hatırlarsanız.
Tabii evrim ayrı bir soru. Bence
Evrim böyle gelişmeyi öngörüyor. Entropi de bozulmayı öngörüyor. O zaman bir çelişki var vesaire yasalar arasında.
tabii ben yani öyle bir çelişki olduğunu iddia edenlerden değilim. Onlar da yani toplam olarak düzensizlik artar. Bir yerde düzen oluşuyorsa onun başka yerde bedeli olur şeklinde orada bir yani açıklamalar oldu. Başka bir konuya geçeceğimiz için ona girmeyeyim. E, entropi evrenin sırf son olduğunu göstermiyor. Bir de bir yandan şunu gösteriyor. Eğer ki bu sistem sonsuz olamıyorsa entropi yasasından dolayı sonsuzdan biri var olsaydı şu anda da evrende hareket durmuştu. Yani entropi yasası yok ederdi sonsuzdan biri olsa. Ha, demek ki evrenin bir başlangıcı var o zaman. Şeyini bir entropi yasasına ulaşmak mümkün. on dokuzuncu yüzyılın sonunda Rudolf Clausius gibi burada önemli isimler var. Tek başına o değil. Ona başkalarının da katkısı var ama Rudolf Clausius orada en önemli isim. Ee, fakat yirminci yüzyıla geldiğimizde sırf entropiyle de iş kalmadı. İşte bin dokuz yüz yirmili yıllardan başlayarak sonra da birçok delilin ortaya konmasına Big Bang teorisi ortaya kondu. Yani o ne diyor? İşte evrenin çok sıcak ve çok yoğun bir başlangıçtan başladığını söylüyor. Çok sıcak ve çok yoğun bir nokta sürekli genişliyor, genişliyor, genişliyor. Her an daha da genişleyen bir evren. Yani bizim senin bu soruyu sormandan benim cevabı vermeme kadar bile daha milyarlarca kilometre genişlemiş bir evrende bulunuyoruz. Yani evren bu kadar dinamik. Öyle milyarlarca kilometreyi de atmıyorum kafadan. Yani daha da <laughs> yani öyle müthiş genişlemiş vaziyette milyarlarca bile az kalır kilometre ifadesi. Böyle çok dinamik bir evrende yaşadığımızı, çok sıcak, çok yoğun, böyle leblebiden küçük bir noktadan başlıyor ama şu anda dediğim gibi yani saniyede milyarlarca kilometreden fazla genişleyen bir evren böyle bir tablo koyuyor ve bilimsel müthiş destekleri var bu teorinin. Hani teleskop gözlemlerinden, CERN'de yapılan çalışmaların bu modeli desteklemesinden, kozmik fon radyasyonundan, yani daha birçok şey say- sayılabilir. E, ama ne oldu bununla ilgili, Big Bang'le ilgili? Yani evrenin bir başlangıcı olup da onun tarihini bile belirlemek mümkün olan bir teoriyle artık evrenin başlangıcı savunuluyor. Ve entropi yasasıyla. Peygamberimizin döneminde böyle bir araç yoktu yedinci yüzyılda. Evrenin başlangıcı olduğunu destekleyen o ne oldu? Aslında bir yerde Kur'an'ın işte kozmolojiyle ilgili dev bir iddiası bilim tarafından e, desteklenmiş oldu bu şekilde. Ve sonla ilgili iddiayı alalım. İşte bu evreni aslında entropi yasasıyla Big Bang sadece evrenin başlangıcı değil sonu olduğunu da gösteriyorlar. Zaten dikkat ederseniz başlangıçta entropinin e, ilk bakışta sonunu gösterdiğine dikkat çektik, değil mi? Bu sistemde sürekli düzensizlik artıyorsa ki entropi yasası onu e, söylüyor. Bir süre sonra termodinamik bir denge gelip hareketin durması kaçınılmaz. Yani bir sonu entropi yasası mecbur kılıyor.
İkincisi Big Bang'de neyi gösteriyor Big Bang sürecinde? Aslında devam eden bir süreç Big Bang. Başlangıçta olmuş bitmiş bir süreç değil. Yani sürekli genişleyen bir evren var başlangıçtan. Bu ya büyük bir donmayla son bulacak veyahut da bir yerde bütün madde geriye çöküp e, Big Crunch denen, yani büyük çökme denen bir olay yaşanacak. İkisi de bunların kaçınılmaz bir son senaryosu. Ki başka tip vakum bozulması falan filan tipi senaryolarda olabilir deniyor ama yani kimse sonun kaçınılmazlığını durduracak bir modele sahip değil. Yani evrenin başlangıcı olduğu gibi sonunun da kaçınılmaz olduğunu gösteriyor. Peki şunu soralım. Peygamberimizin döneminde evrenin sonunun olduğu biliniyor muydu?
Biliniyor mu?
O da hayır, bilinmiyordu. Yani Aristoteles'ten gelen, siz daha on yedinci yüzyılda bile birçok kimsenin kabul ettiği bir sisteme bakalım. Yani o sisteme göre yıldızlar sonsuzdan bir yakılmış bir yakıtla varlar. Yani bu baktığın zaman dedesinin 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 gözlemlediği evren millete müthiş bir stabillik, durağanlık ve bu sonsuza dek de böyle olacak. Zaten sonsuzdan bir var hissi uyandırıyordu birçok kimse. O yüzden görüyoruz Sebe suresinde peygamberimize o saat bize gelmez. Kur'an'da saat kelimesi hep evrenin sonu için kullanılır. Yani hep değil mi? Yani özellikle evrenin sonu için kullanılır. Ee, o saat bize gelmez diyorlar. Yani evrenin sonunun geleceğini söylenmesi müthiş bir olay. Ama birçok kimse bu evreni yaratan Allah için elbette sonunu getirir şeklinde bir güzel bir akıl yürütmeyle bunu savunuyordu. Ama günümüzde ateistlerin bile hiçbirisi, yani birazcık bilim yalamış ateistler bile inkar edemeyeceği bir husus evrenin sonunun gelmesi. Fakat burada ne oldu? Kur'an'ın işte kozmolojiyle ilgili de bir iddiası desteklenmiş oldu. Değil mi? Başlangıçla son müthiş büyük iddialar değil mi evrenin sonunun olacağı ilgili? Yani yedinci yüzyılda çölde böyle e, yukarıya baktığınızda falan evrende sizin millet şöyle yerin altına bakınca kazı kazı bitmiyor.
Hesaplayabileceğiniz ya da bulabileceğiniz bilgiler değil.
Sonsuza dek böyle dünyanın altı sapasağlam gibi görüyor. Biz şimdi tabii bilimsel bilgiyle baktığımızda uzayda uçuyor da o bilgiye sahip olmadan baktığınızda yani böyle çok sağlam gökyüzü falan, yani bunu kim yıkacak, nereye gidecek gibi gözüküyor. Günümüzde ise yani azıcık fizik bilen bir kimse bile bu yani e, evrenin yani sonunun <laughs> olmayacağı gibi bir iddiayı dile getirmekten kaçınacaktı.
Başlangıç ve sonu hakkında bilgi var.
Evrenin tasarımlandığıyla ilgili de tamam Peygamberimizin döneminde de birçok kimse bunu ifade etmiştir ama e şimdi başlangıçla son olduğunu İslam düşünürleri Peygamberimizden sonra hudus deliliyle başlangıcı olduğuna ilgili böyle çok sofistike akıl yürütmeler yaptılar da onlar böyle sonsuzun geçilemeyeceği tarzı o argümanlara girmeyeceğim. Böyle zor felsefi argümanlar, yani böyle bilimsel bir verim değil, saf akıl yürütmeyle e, oluşan argümanlar. O yüzden onlara girmiyorum. Yani var yani böyle akıl yürütmeyle de evrenin başlangıcı olduğu ifade edilebilir. Bunu demek istemiyorum. Bilimsiz ifade edilemez diye ama e, baktığımızda öyle bir bilimsel yapıdan hareket, yani gözlemsel, deneysel verilerden hareketle desteklenebilecek bir iddia değil. Yani günümüzde bu E, o şekilde de destekleniyor. Evrenin tasarımlandıysa dediğim gibi özellikle bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra birçok veri ortaya çıktı. Bu hassas ayarlar var e, bilimde ki bin dokuz yüz yetmişli yıllardan sonra bunlara insancı ilkede dendi. Bunlar işte evrendeki e, sabitlerin veya süreçlerin çok çok hassas ayarlandığını, biraz yukarı biraz aşağıya bunları böyle katrilyon çarpı katrilyon çarpı katrilyon çarpı bir gibi böyle böyle çok çok minik oranlarda yukarı aşağıya oynatsanız e, evrendeki canlılığın evrenin herhangi bir tarafında ortaya çıkamayacak şekilde yok olmasına sebebiyet vereceğini gösterdi. Yani evrenin tasarımlandığına dair birçok kimsenin evrene baktığında biraz böyle sezgisel olarak adeta söylediği ya e, ifadeler bu sefer matematiksel olarak da tarihin hiçbir döneminde ifade edilemeyecek kadar güçle, e, güçle ifade edilmeye başlandı. Bu da ne demek? Dediğim gibi Kur'an'ın yine kozmolojiyle ilgili dev bir iddiasının doğru çıkması demek.
Şimdi hocam bir,
Bir kitabın, yani işte Kur'an'ı iman etmek için bence bu oldukça e,
e, get, ge, e, geçerli bir delil.
tabii ki çok bir delil.
E, bir, bir İşte mesela o nokta izahlara gelelim de mesela başka meselelere de böyle hızlı hızlı gelelim istiyorum aslında.
Ki daha da nokta izahlar da var. Yani Kur
Mesela embriyoloji ile ilgili olarak dikkatinizi çeken deliller.
nokta meselelere girme, noktada işte yerle göğün bitişik olup olup ayrıldığı gibi ifade var.
Ha, onu biraz daha açmak istediniz.
Enbiya suresinde yani işte her şeyin bir anda bitişik olduğu ratk ifadesiyle Kur'an'da geçiyor. Fatk ifadesiyle açıldığı geçiyor. Yani Kur'an zaten genel olarak bir başlangıcı sonunda evren Kur'an'dan çıkıyor ama burada her şey bir aradaydı ayrıldı, tek bir noktada ayrıldı gibi başlangıcın nasıl olduğu ile ilgili bir ifade var.
Yani Big Bang'e mi delil?
Veya yerle gök gaz halindeydi, hani dumandı. Onlara isteyerek veya istemeyerek gelin dedi şeklinde işte Fussilet suresinde ayet var, on birinci ayette. Orada daha evvel bir gaz hali evrenin yaşadığı, dünyamızın ve evrenin bugün şeklinde o gaz halinin dönüşümüyle çıktığı da anlaşılıyor. Gerçekten de biz yine bilimin ortaya koyduklarıyla ve hatta şu andaki astronomik şeyle biliyoruz. Evren başlangıçta hidrojen helyumdan oluşuyordu. Zamanla geri kalan süreçler oluştu. Hem başlangıcında böyle. Sonra galaksilerin içine girsek de zaten yıldızların oluşumu yine hidrojen helyumun ağırlıkta olduğu bir yapının, yani o gaz halindeki yapının sıkışmasıyla yıldızlar oluşuyor. Güneş sistemimizde dört buçuk milyar yıl önceki güneş sistemimizin ortaya çıkışı da böyle. Yani on üç virgül sekiz milyar yıl önceki on üç milyar on üç küsur milyar yıl önceki süreçte de bir hidrojen helyumdan geri kalan oluşuyor. Güneş sistemimizin ortaya çıkışına gitsek de yine öyle bir gaz halinden oluşum var. Yani hangisine atıf yapıyorsa ayet ikisinde de var. Belki de ikisine birden atıf yaptığı da düşünülebilir.
Ve bu da bana göre nokta bir açık. Veyahut da yeri göğü biz inşa ettik, sürekli onu genişletmekteyiz diyor. Yani Kur'an'ın burada kullandığı bir isim cümlesi. Bu da ha yani genişledi demiyor evren.
Genişleyen evren.
Genişleyecek demiyor.
Hubble'ın ne zaman bulduğu bir teoriydi bu? bin dokuz yüz yirmilerde Hubble'ın bulduğu bir şeyi geri göğü genişlettik diyen, genişleten evreninden bahseden
bin dokuz yüz yirmiler. bin dokuz yüz tabii. Şimdiye göre tabii mikrokozmoloji daha çok atom, atom altı parçacıklarla ilgileniliyor şeklinde, hani mikro fizikten bahsedebiliriz.
kitap.
Makrodaysa yani genel olarak evrenle ilgileniyor işte diye bakabiliriz. Bu makrodaki fiziğin yani astronominin en önemli izahının, yani en önemli bilgisi nedir diye sorulsa söyleyeceğimiz şey evrenin genişlediği olurdu. Belki mikroda ufacık parçacıklardan her şeyin oluşması olduğunu söyleyebiliriz bir bilgi olarak, ama makroda da en önemli bilgi belki de evrenin genişlemesi. Yani Zariyat suresi kırk yedinci ayette geçen evrenin genişlemesi, buna ben birçok programda dikkat çektim ama şundan dikkat çekiyorum. Bu yani öyle birçok yüzlerce bilgiden birini Kur'an'ın söylemesi değil. Evrenle ilgili olabilecek en önemli belki de hususlardan biri, belki de en önemlisinin söylenmesi. Yani evrene biz yukarıdan böyle bir gözle bakabilsek, Allah bize öyle bir göz nasip etseydi, böyle bütün evrene yukarıdan bakabiliyoruz. Belki de söyleyeceğimiz ilk şey, aa bu genişliyor olurdu. Bu kadar önemli bir bilginin Kur'an'da geçmesi de bence tabii ki ki muazzam.
O zamanlarda hiç, e, e, hiçbir çalışma yokken.
Sonla ilgili ise çok izah var Kur'an'da. Dünyadaki deprem manzaralarını işte Zilzal suresinden alabiliriz. Yani başka birçok surelere kadar yayılan, yani sonla ilgili manzara ise birçok yerde çizilir.
Zaten dünyanın sonuyla ilgili
Hatta o saat bize ne zaman gelecek diye soruyorlar sonla ilgili saat. İşte Kur'an'da da peygambere şey demesi söylettirilir. Yani sanki sen onu biliyormuşsun gibi sana soruyorlar o saati. Onun bilgisi nereden sende olsun? Yani Kuran saatin sonu geleceğini ama bunu peygamberin bile ne zaman olacağını bilmediği dini ifade eder.
dahi bilmediğini bizlerle, inananlarla paylaş.
Söyle, bu da tabii ki şu açıdan çok önemli. Şu anda mahalle aralarında falan gezen çok millete saatler veren falan amcalar, teyzeler e, var.
<laughs> Ne geliyor biliyor.
Milleti yani din adına e, söğüşleyenler ama Kur'an'ın yine olağanüstü izahlarından biri, konuyla alakasız ama buradan aklıma geldi.
Duygularını sömüren.
Din adına ortaya çıkanlardan çok kazık yenebileceğine de Kuran dikkat çeker. Bak, din adamlarının insanların paralarını haksızlıkla yedikleri geçer. Mesela Tövbe suresindeki ayete bakın. Ra İşte rahiplerle hahamlar insanların mallarını haksızlıkla yediğine dikkat çekiyor.
Ya tam olarak ne diyor hocam?
Yani din Allah ile aldatmadan Kuran bahsediyor. Yani Allah'la insanların anlattığı, din adamıyım diye ortaya çıkanların, insanların e, malını e, falan istismar etti. Yani Allah seni Allah rızasına kavuşturacağız deyip onlara kazık attıkları Kur'an'ın dikkat çektiği bir şey. Bu Hristiyanlıkta da olmuştur, Yahudilikte de olmuştur, İslam'da da oluyordur, oluyor. Görüyoruz zaten oluyor. Bu da yine Kur'an'ın <laughs> bence önemli. Yani Kur'an'da Kur'an'ın önemli şeyi bir Kuran Allah'ın varlığını anlatıyor mesela bir. Değil mi? En önemli şey bence Kur'an'ın Allah'ı anlatması ve o biz Allah'ın varlığı yani Kur'an'dan bağımsız olarak evrene ve insan fıtratına bakınca delillendirebileceğimiz hususları Kuran anlatıyor.
Bir taraftan işte evrenle ilgili, bir taraftan anne rahmiyle ilgili, bir taraftan denizlerle ilgili o izahları yapıyor. Bir taraftan işte ibadetlerle nasıl Allah'la ilişki kurabiliriz anlatıyor. Bir taraftan mesela dikkat edin böyle işte din adamlarına karşı insanları uyarmak, bak buradan kazık yersiniz gibi de önemli birçok şeyi var. Yani Kur'an hem böyle insanların psikolojisiyle ilgili, üçkağıtçılıklarıyla ilgili, ahlakla ilgili tespitleri, e, tarihte oynadığı önemli rol, bütün bunların hepsini o bu bilimsel içerikle beraber düşünmeliyiz.
Her yönde düzenleyici bir görevi de var.
Bütün bunların hepsi tek bir kitapta var.
Evet.
Kur'an'da toplanmışlar.
Ve yüzyıllar bin önce, yıllar öncesinden bunların bilinmesi de göz ardı edilmemesi lazım.
Ha, ha, bütün bunların tek bir kitapta olmaz. Tabii tabii işte bütün bunların o tek bir kitabın bu kadar çok fonksiyonu bir arada yerine getirmesi, kendi önemini yanlış bilgiden ihtiva etmeden bunları yapması, tarihte oynadığı büyük bir rol, ahlakla ilgili bu ileri koyduğu önemli e, kaideler, e, açlık seviyesinde fakirlik, genel fakirlik, işte kölelik gibi e, müesseseleri hepsini de iyileştirmeler, düzeltmeler yapmaya çalışması ve bunları yapmayı bir ibadet olarak sunması, değil mi?
Kaideler.
Kendi döneminin işte bütün zor durumdakileri elinden tutup yukarı kaldırması, kim o dönemin zor durumdaki? İşte kadınlar, ondan sonra fakirler, özgürlüğünü yitirmişler. Kur'an bütün bu kesimlerle ilgili iyileştirmeler yapıp onları daha üst bir seviyeye taşıyacak içerik içinde barındırıyor. Mesela bu da mesela bana göre oynadığı Kur'an'ın önemli rol.